Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün elektrikli scooter aldım. Bayağı iyi. Aşağıda bir sürdüm falan. Size şimdi bir şeyleri açayım. Şurada bir tane düğme oluyor şöyle. Şurada bir tane düğme var. Aşağıda şu ekranın. Orada adam gibi açayım ben şu ışığı. Şu ekranın altında bir tane düğme oluyor. Aha da şu. Şu düğme. Şuna basılı tuttuğumuzda tak açılıyor. Gaz için yani buna basıyoruz. Yani şöyle falan denemeyin. Şuna basıyoruz. Ama ben 2'de kullanıyordum en son. 3'e getirmiyorum. 2'de falan kullanıyorum. 1'e yani çok yavaş oluyor. Şurada bir tane fren var. Ay, şurada bir tane zil var. Şurada bir tane fren var. Şöyle size bu ışığı da göstereyim. Şöyle. Bak şuraya iki kez oradaki düğmeye basıyoruz. Tak. Açıldı. Işık açıldı. Sonra bir bakmışsınız ki arkada açık. Böyle fren yaptığımızda şey oluyor. Bir de disk fren şöyle göstereyim. Ayaklığı falan da var. Dur. Şöyle adam gibi çekeyim. MediaMarkt'tan aldım ben bunu. Bayağı iyiydi. Şöyle disk fren. Bayağı iyi. Bir de bu katlanıyor. Şuradaki şeyi aparatı çekiyorsunuz. Sonra şuradaki şey var ya. Şuradaki şeyi şuradaki kola böyle takıyorsunuz. Katlanıyor. Elinize alıyorsunuz. Yürüyorsunuz falan. Gidiyorsunuz. Burada lastikler falan var. Şu size şimdi bir de 15 basıyor. 3'te kaç basıyor bilmiyorum. 3'te ama 2'de 20 basıyor. 1'de 15 basıyor. 3'te daha denemedim. İşte hani deneyeceğim falan. Bak şuradaki frene bastığımızda şöyle şurada çıkıyor. Bayağı iyi yani, ben bayağı sevdim. İyi. Kullanışlı, güzel. Daha yeni bugün aldık. Bayağı iyi yani. Ayaklığı falan da var şöyle. Mis gibi. Yani falan yani bayağı iyi gidiyor. Aslında yani bize 5 saat falan kullanabilirsiniz eve. İşte hani bayağı iyi yani. <laughs> Burada şey falan var. Şurada ayakla sakın basmayın buna. Var ya kırılır bura. O yüzden şuradan tak diye basın gidin. Bindiğimde şöyle bastığımda Allah gidiyor lan. Çok pis gidiyor. Bak buraya böyle kamerayı falan yerleştiririm. Bir tane kamera falan alırım kumbaradan. Uzun zamandır bayağıdır yoktu. Şöyle göstereyim size. Bayağı iyi. MediaMarkt'tan aldık gene söyleyeyim. Şeyler falan tutacakları bayağı iyi. Zili de bayağı iyi çalışıyor. Sonra frenleri bayağı iyi. Hani başka hiçbir şey yok yani, bayağı iyi. Şurada ekran var. Şöyle yaptığınızda ışık gidiyor. İki kere bastığınızda. Basılı tuttuğunuzda şöyle şöyle kapanıyor. Yani şuraya bastığınız bile gitmiyor. Sonra başka bir şey de yok yani, bayağı iyi. Yani daha keşfedecek bir şey var mı bilmiyorum. Varsa da yorumlarda yazın yani. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.